Afyon Kocatepe Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Altıntaş hocamla da devam edeceğiz. Peki hocam, artık yirmi altı Ağustos'a kadar yaklaştık. Bundan sonra neler yaşandı? Ee, tabii ki Büyük Taarruz, işte Yunan'ın denize dökülmesine kadar, dokuz Eylül'e kadar devam ediyor. Hatta Eylül sonuna kadar, tam temizliğe kadar devam ediyor ama ilk gününden itibaren gün gün bakarak anlatabilir miyiz hocam?
Ee, öncelikle Afyonkarahisar'a hoş geldiniz. Şahsım, üniversitem ve şehrim adına hoş geldiniz diyorum. Ee, tabii sizlerle bu yayını yapmak benim için büyük bir mutluluk kaynağı. Cezmi Hocam benim aynı zamanda üniversiteden de hocamdır. Bu vesileyle e, tekrar e, hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz.
E, Büyük Taarruz, e, zaferin kazanıldığı şehir Afyon. Dilerseniz ben biraz bunun niye olduğunu anlatmak isterim müsaade ederseniz.
Tabii ki hocam.
Afyonkarahisar e, aslında Türk milli mücadelesinin e, kendi bünyesinde bütün niteliklerini taşıyan ender şehirlerden bir tanesidir. Biraz önce değerli hocam çok güzel ifade ettiler. İngilizler tarafından Afyonkarahisar Kasım bin dokuz yüz on sekizde işgal ediliyor. Arkasından Fransızlar tarafından işgal edilmiştir. Arkasından İtalyanlar tarafından işgal edilmiştir. Anadolu'da e, Reddi İlhak Cemiyetleri, Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri ve Kuvayi Milliye Cemiyetlerinin ilk e, kurulduğu şehirlerden bir tanesidir Afyonkarahisar. Afyonkarahisar e, aynı zamanda Kuvayi Milliye Hareketi'nin de ilk teşkilatlandığı ve e, özellikle işgallere karşı direnç gösteren ender şehirlerden bir tanesidir. Bu bağlamda özellikle ben e, huzurlarınızda bir kez daha Bayatlı Yarbay Arif Bey'i anmak istiyorum. Karakeçili Milli Alayı'nı burada kurmuştur. Yine e, Afyonkarahisar'ın önemli değerlerinden olan, daha sonra milletvekilliği de yapacak olan İsmail Şükrü Hoca'yı rahmetle anmak istiyorum. Çünkü Çelik Alay'ın kurucusudur. Bunlar niye önemli? Bunlar e, biraz önce ifade edilen e, bu gelişmeler çerçevesinde özellikle Yunanlıların e, iç bölgelere doğru ilerlemesine, mesela Afyon Kuvayi Milliyesi, biraz önce bahsettiğim kuvvetler sadece Afyonkarahisar'ın Yunan işgaline karşı direnç noktasında varlık göstermemişlerdir. Denizli Aydın'dan itibaren Uşak bölgesinde Yunan işgalinin ilerlemesine karşı dönemin imkanları çerçevesinde karşı koymaya çalışmışlardır. Mesela iç isyanlar, değerli hocam bahsettiler. İç isyanların bastırılmasında biraz önce bahsettiğimiz Karakeçili Milli Alayı ve Çelik Alay çok önemli varlık göstermişlerdir. Tabii biraz önce ifade edildi. Afyonkarahisar aslında Yunan işgaliyle ilk defa yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde karşılaşıyor. Afyonkarahisar'ın en acı hatıraları da ne yazık ki bu şekilde oluşmaya başlıyor. Bu süreç tabii Büyük Taarruz'a giden süreci de hazırlayacaktır. Bu ilk işgal yedi sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihine kadar devam edecektir. İkinci İnönü Zaferi'nin kazanılması üzerine E, Yunan kuvvetleri, Yunan birinci Kolordusu ile Yunan ikinci Kolordusu irtibatı koparmama adına daha sonra Dumlupınar Savaşı olarak da adlandırılacak e, savaşın e, gerçekleşeceği coğrafyaya çekileceklerdir.
Hı hı.
E, dolayısıyla Afyonkarahisar bu ilk işgali e, atlattıktan sonra e, sevinci tabii uzun sürmeyecektir. E, Kütahya Eskişehir muharebeleri olarak adlandırılan muharebeler neticesinde on üç Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde ikinci işgalle karşı karşıya kalınacaktır. Dolayısıyla bu topraklar aynı zamanda Eskişehir Kütahya muharebelerinin de geçtiği önemli topraklardır. Arkasından biliyorsunuz Sakarya'nın doğusuna doğru bir geri çekilme talimatı verecektir Mustafa Kemal. O meşhur stratejiyi orada ortaya atacaktır. İşte hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh ki bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı şehit kanıyla sulanmadıkça terk edilemez talimatı doğrultusunda yeni bir aşamaya geçilecektir. Ve on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi birde Mustafa Kemal'in e, talimatıyla Yunan ordularının imha edilmesi ve takip harekatı gerçekleşecektir. İşte Afyonkarahisar'ın e, milli mücadeledeki en önemli noktalarından bir tanesi de bundan sonra başlayacaktır. E, tarihlerimizde üç on Ekim bin dokuz yüz yirmi bir Güzelim Dağı İscehisar Doğlat Muharebesi olarak geçecek olan muharebeler gerçekleşecektir. Bu Sakarya Savaşı'nın takip harekatıdır. Bu harekatta e, biraz önce hocam ifade etti. E, Türk ordularının e, yeterince cephane desteği, yeterince mühimmatı yoktur. Topçu mühimmatı eksikliği çekilmektedir. Kol ordular arasında irtibat tam olarak sağlanamamıştır. İstihbarat eksikliği söz konusudur. E, özellikle Seyit Gazi Kırka hattındaki, Eskişehir hattındaki e, Yunan e, kuvvetlerinin Afyonkarahisar'a gelmesi engellenememiştir. E, dolayısıyla bu nedenlerden e, dolayı Afyonkarahisar e, on Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde alınamayacaktır. Aslında Mustafa Kemal'in e, ve üst komuta kademesinin e, temel hedefi işi uzatmadan daha on Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihi itibariyle Afyonkarahisar'ı alarak Yunanlıları İzmir'e doğru sürmektir. Ancak Güzelim Dağı'ndaki biraz önce kısaca ifade etmeye çalıştığım etkenlerden dolayı bu harekat da başarısız olunacaktır. Peki ne faydaları oldu diye bakıldığı zaman aslında e, bu büyük taarruza giden sürecin de e, derslerin alındığı bir e, harekat olacaktır. İzniniz olursa ben bunu birkaç madde halinde toplamak isterim. Bunlardan bir tanesi şu anlaşılıyor. Afyonkarahisar büyük taarruz planlaması yapılırken, ki biz buna daha sonra Sat taarruz planı diyeceğiz. Afyonkarahisar'ın doğusundan ve kuzeyinden yapılan bir taarruzla Afyonkarahisar'ın alınamayacağı anlaşılıyor. Dolayısıyla planlamalar yapılırken özellikle Sat taarruz planında güney batı istikametinden bir hareketle Afyonkarahisar'ın alınabileceği anlaşılıyor. Burada alınan derslerden bir tanesi budur.
İkinci alınan ders e, Eskişehir ve e, özellikle Seyit Gazi Kırka, Altıntaş bölgesindeki e, Yunan e, kuvvetlerinin Afyonkarahisar'a gelmesini engelleyeceksiniz.
Hı hı.
Engellenmesi gerekiyor. Afyonkarahisar taarruzunda başarılı olabilmeniz için e, derslerden alınan e, temel konulardan bir tanesi budur. E, bir de e, özellikle e, biraz önce değerli hocam ifade ettiler. Mesela iki kolordu komutanı varsa bunların mutlaka üst komuta kademesinde olması gerekiyor, yönlendirilmesi gerekiyor. Bu doğrultuda e, özellikle e, Güzelim Dağı muharebelerinden sonra e, Türk ordusu yeniden yapılandırılacaktır. Genelkurmay Başkanlığı, Batı Cephesi Komutanlığı oluşturulacaktır. E, Çay'da birinci Ordu Komutanlığı Ali İhsan Paşa'nın komutasında, e, Bolvadin'de de ikinci Ordu Komutanlığı Yakup Şevki Paşa komutasında yeni bir yapılanma içerisine girilecektir. Ve e, süvarilere ayrı bir e, önem verilecektir. Bunlara daha sonra biz Yıldırım Süvariler diyoruz ki hem e, Büyük Taarruz Harekatı'nın başarılı olmasında, e, aynı zamanda Başkomutanlık Savaşı'nın başarılı olmasında ve Yunan kuvvetlerinin İzmir'e kadar e, sürüklenmesinde, e, denize dökülmesinde süvarilerin çok ayrı bir yeri vardır. Dolayısıyla e, bu çerçeve içerisinde yeni bir yapılanma gerçekleştirildikten sonra bizim Sat Taarruz Planı dediğimiz bir plan hazırlanıyor. Sat Taarruz Planı şu, e, Sandıklı civarından yapılacak bir taarruzla Sinanpaşa Ovası'na sarkılması ve Yunan kuvvetlerinin süvariler vasıtasıyla arkasından çevrilmesidir. Bu aslında e, bin dokuz yüz on sekiz Eylül'ünde General Allenby komutasındaki e, İngilizlerin Türk sekizinci Ordusu'na uyguladığı taktiktir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu taktiğin orada başarılı olması neticesinde Türk komuta kademesi de biliyorsunuz hem Mustafa Kemal ve diğer komutanlar o bölgede de savaştıklarından dolayı savaşı çok yakinen bilmektedirler. Bu şekilde bir plan hazırlanıyor ve bu plan hazırlandıktan sonra aslında taarruz Kasım ve Aralık ayında yapılması hedefleniyor.
Hı hı.
Büyük Taarruz Harekatı'nın. Buna hem Ali İhsan Paşa hem Yakup Şevki Paşa karşı çıkıyorlar. Karşı çıkmalarının temel gerekçesi Türk askeri yeterince hazırlanmadı, kış şartları var. Askerin donanımı, ihtiyacı vesaire karşılanmadan, yani yarım hazırlıkla yapılacak bir taarruzda bırakın başarılı olmayı, eldeki mevcut bile kaybedilir şeklinde özetlenebilecek bir itiraz gerekçesi ortaya koyuyorlar ve Mustafa Kemal de cepheye gelerek bunun böyle olduğunu görüyor ve bahar aylarına ertelenmesi kararlaştırılıyor.
Hı hı.
Bahar aylarına ertelendikten sonra özellikle süvarilerin hazırlanması, lojistik destek, biraz önce hocam ifade ettiler, dış e, kamuoyunun e, hazırlanması, işte en uygun şartların belirlenmesi neticesinde e, Haziran'a kadar geliyor. Haziran'da, Haziran bin dokuz yüz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal'in e, Adapazarı Geyve bölgesine bir e, teftiş gezisi vardır. Bu teftiş gezisinde artık e, taarruza bir an önce başlanması gerektiği noktasında gerek Mustafa Kemal'in gerekse üst komuta kademesinin bir kanaat birliği oluşacaktır.